Honkai Impact üçün Part ikisi ile oyuna başlayanlar ve reroll nasıl atılır merak edenler için bu videoyu çekiyorum. Hadi hızlıca başlayalım. Öncelikle reroll nasıl atabilirim? İnternette bazı siteler var arkadaşlar. Geçici e-posta oluşturdunuz. Onlardan birisine giriyorsunuz. Geçici bir e-posta alıyorsunuz. Sonra o geçici e-postayla hesap oluşturuyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. İlk iki bölüme kadar geliyorsunuz. Tutorial'da sizi saldıktan sonra da e-posta adresinize baktığınızda üç bine yakın elmas var. Bu üç bin elmasın hepsini o zamanki limited karakteri, yani şu anki Sena karakterine harcayabilirsiniz. Oyunun en iyi karakterlerinden birisi şu anlık. Pullarınızı attınız eğer Sena çıkmadı. Bundan sonra iki tane seçeneğiniz var. Tekrar geri dönüp yeni bir geçici hesap oluşturup, e-posta adresi daha doğrusu, tekrar denemek veya dördüncü bölüme kadar devam etmek. Dördüncü bölüme kadar devam etmek istiyorsanız biraz daha uzun oluyor ama işin sonunda bir yirmi pul falan kazanabiliyorsunuz. Ama benim tavsiyem direkt yeni bir hesap açıp tekrar denemek. Diyelim istediğiniz karakterleri çıkardınız. Ana hesabınızı bağlamak istiyorsunuz. Peki nasıl yapacaksınız? Ana ekrandaki profil kısmına tıklayın. Orada account kısmı var. Orada User Center'a tıklıyorsunuz. Orada zaten e-posta adresi çıkıyor. E-posta adresini tıkladıktan sonra geçici e-posta adresinize bir tane kod geliyor. O kodu girdikten sonra sizden yeni bir e-posta adresi istiyor. O e-posta adresini girdikten sonra da hesabınız değişmiş oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Kanalımda yeni başlayanlar için rehber de var bu arada. İstiyorsanız kartlardan veya videonun sonundaki linkten direkt gidebilirsiniz. Ya da kanalıma da tıklayabilirsiniz. İşinize yaradıysa beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bay bay.
くるくるくるくるくるくるくるりんくるくるりんくるくるくるくるりん。